Öncelikle boş bir Google sayfası açıyoruz. Ve bu sağ üst tarafta Gmail işareti var. Oraya tıklayıp açabiliyoruz. Orada işaretimiz yoksa Gmail yazıyoruz. Mail, Gmail ve gelen ilk Gmail Google yazan yere tıklıyoruz. Burada benim bir sürü mail adresim var. Ben başka bir hesap kullan diyorum ve buradan hesap oluşturun diyorum. Kendim için. Evet. Şimdi burada ad soyad yazıyor. İstediğin kendi adınızı soyadınızı da yazabilirsiniz veya başka bir şeyler de yazabilirsiniz. Mesela Ahmet Kan yazmak istiyorum. Kullanıcı adı Ahmet Kan 1 2 3 4 5 6 diyelim. Devamını yazmış zaten gmail.com. Bekle biraz. Şimdi şifreyi belirliyorum. Evet, devam ediyorum. Şifreyi deniyorum. Şimdi ileri diyorum. Bakalım. Evet, bu alınmış. Başka bir tane deneyin diyor. Devamını ekledim yine. Evet. Şimdi Gmail'imiz bu. Siz istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz tabii ki. İsteğe bağlı telefon diyor. Telefonu girmiyorum. Bu hesap için başka bir e-posta adresini isteğe bağlı bu da. Doğrulama amaçlı veya şifrenizi unuttuğunuzda o e-posta adresine gönderiyor. Şimdi doğum tarihi diyor. Rastgele yazıyorum. Siz ister kendi doğum tarihinizi ister başka bir doğum tarihi yazabilirsiniz ama unutmayacağınız bir doğum tarihi olsun. İleri diyorum. Evet, kabul ediyorum diyorum. Ve şu an tamamlanmak üzere. Evet, mail oluştu şu an Gmail adı. Evet, şu an Gmail'imize girdik.
Buradan görünüm de seçebiliyorsunuz. Ben tamam diyorum. Evet. Şu an Gmail'imiz oluştu. Bu benim Gmail'im. Kapatmak için ise yukarıdan A'ya tıklıyorum. En altına iniyorum. Oturumu kapat diyorum. Ve oturumu kapat.